İstiyorum. Bay Crown?
Affedersiniz.
Kadınlar. Kadınlar hakkında konuşmadık.
Korkarım hisse sahipleri bunu kabul etti. Borsa fiyatı üzerinden hile yapıldığına inanmamız için sebeplerimiz var.
Baylar, açıkçası biz bu itirazların çıkacağını önceden tahmin etmiştik. Avukatlarımız bu konuda güvenlik komisyonunda sizinle müzakereye hazırlar.
<laughs> Avukat konusunu söyleyince o gencin yüzünün rengini görmeliydin dostum. Çok iyiydi. <laughs> Bir yorgun adamın daha elini kapat.
Ellerinden tutmalısınız. Devam edin, sol taraftan devam edin lütfen. Sola doğru. Lütfen birer birer. Devam edin lütfen. Sakin olun. Sakin devam edin lütfen. Hırsızlar İngilizce konuşuyor. Bu önceden planlanmış bir hırsızlık. Adamları Little Odessa'da bulmuş, onlara zaman çizelgeleri, elektrik planları vermiş.
Pekala, veren kim?
Ah, bunu bildiklerini sanmıyorsun değil mi? Demek istediğim onlar aracı, onun yüzünü görmemişler.
Bir iş için tutulmuşlar sayılmaz. Kolay oldu. Zengin çocuklar boks yapamaz. Zor kısmı konuşmayı öğrenmekti. Ama biraz senden konuşalım. Matador.
Evet.
İtalyan iş adamı. Büyükelçinin oğlu.
Çok şirin.
17 yaşındaydı.
Evet, doğru.
Ohio Lima.
Fotoğrafları.
Sınırlar mı?
Sigorta bir tabloya kefil olmadan önce resmi çerçevesinden çıkarıp sınırların fotoğrafını çeker. Sınırlar galerilerde ve açık arttırmalarda görünmez. Onun için bir tablo çalındığında biri sahtesini ortaya sürmeye kalkarsa sınırlar birbirine uymaz.
Ya sınırlar birbirine uyarsa?
O zaman kalpazan orijinal tabloyu görmüş demektir.
Demek.
Bunu yapamam. Bunu yapamam. Bırak beni! Bırak beni! Bunu yapamam! Bak sana ne söyleyeceğim. Bir daha böyle bir numara yaparsan her iki kolunu da kırarım.